Merhabalar, güzellik kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe Çakar. Bugün birlikte akşam cilt bakım rutinimden söz ediyor olacağız. Güncel olarak cildimi sivilcesiz, lekesiz, sağlıklı, canlı, parlak tutabilmek için neler yaptığımı anlatacağım. Şubat ayı içerisinde sizlerle birlikte lekelerimi nasıl geçirdiğimden, sivilce çukurlarımı nasıl doldurduğumdan, retinollerden söz ettik. Retinolün ertesi günü, yani retinol kullandığım akşamın ertesi günü nasıl bir sabah cilt bakımı rutini yaptığımdan söz ettik. Bu retinol içeren bir cilt bakımı rutini olmayacak. Çünkü ben retinolleri kullanmayı Şubat ayında Cape Town'a gitmeden önce tamamen bıraktım. Çünkü orada güneşe maruz kalacağımı bildiğim için. Bu tam yaz cilt bakımı rutinimden biraz öncesi, hani baharlık cilt bakımı rutinim gibi bir şey. Tam geçiş dönemi için olan cilt bakım rutinimi bugün sizlere anlatıyor olacağım. Değiştiği zaman sabah akşam yeniden zaten güncel olarak 3 ayda bir yenilemeye çalıştığımı biliyorsunuz. Neyse, nasıl ürünler kullandığıma geçmeden önce, neyi neden kullandığıma geçmeden önce aslında pazartesi, çarşamba ve cumartesi olmak üzere haftada 3 kere yüklediğim videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve kanal bildirimlerini açmayı unutmayın diyorum. Ayrıca bu yüzümde görmüş olduğunuz makyajı nasıl yaptığımı merak ediyorsanız pazartesi günü bunu yayınlamıştım. Alfabeye göre makyajımı yapıyorum videosundaki makyaj bu. Bunu oradan kontrol edebilirsiniz. İlk olarak makyajımı temizleyerek başlayacağım. Şu sıralar Kiehl's'ın Midnight Recovery Botanical Cleansing Oil'ını kullanıyorum. Ben her zaman çift yıkama yapıyorum. Bunun birinci basamağı bildiğiniz gibi yağ ile temizleme. Bu temizleme yağından 2 pompa ürünü elime alıyorum ve dairesel hareketlerle cildime uygulamaya başlıyorum. Yağ sayesinde cildimdeki bütün makyajı cildimden uzaklaştırmaya başlıyorum. Neden çift yıkama yaptığımdan daha önce söz etmiştim ama ilk kez beni bu videoyla görüyorsanız ilk önce cildinizdeki makyajı yıkamanız gerekiyor ki daha sonra cildinizi gerçekten temizleyebilirsiniz. Sadece makyaj mendili kullanmak, makyajımı çıkardım, oh rahatladım demek doğru bir şey değil. Nasıl duş alıyorsanız <laughs> günlükte cildinizi yıkamanız gerekiyor o makyajın ardından. Hiçbirimizin spor salonuna gidip cayır cayır terledikten sonra bir ıslak mendille kendisini oh temizlendim dediğinizi düşünmüyorum. Neyse, bunu güzelce cildime yaydıktan sonra birazcık su alıp parmaklarıma bunu aktive edeceğim. Bu süte dönüşecek. Sonra suyla birlikte yıkayacağım. Bu By Wishtrend'in Acid Duo adlı temizleyici jelini kullanmaya başladım. Bu Cosrx'in temizleme jellerinde olduğu gibi yine asidik bir temizleme jeli. Ama Cosrx'in Cleansing Exfoliating salisilik asiti temizleyicisinden, Morning Cleansing jelinden daha sakin olan bir temizleyici. Yani cildinizi kurutmuyor. Onlarda da eğer cildiniz böyle birazcık normalden doğruya kuruysa diğer o asitik temizleyicilerde birazcık o cildinizde anında yıkar yıkamaz bir şey sürme hissiyatını hissedebilirsiniz. Buna ben öyle bir ihtiyaç hissetmiyorum. Onlara göre birazcık daha sakin. Yani mesela aknelerinizden artık neredeyse kurtuldunuz ama asitli bir şeyler kullanmak istiyorsunuz. Ya da cildinizde sivilce probleminiz yok. Siyah noktayı engellemek, cilt pH'ini korumak, sivilce çıkmasını engellemek istiyorsunuz. Cildinizde daha sağlıklı, parlak bir görünüm vermek istiyorsunuz. Cildiniz çok kuru, cildinizdeki kuru parçalardan kurtulmak için kullanma açısından benim muhteşem bulduğum bir ürün. Şu anda çok severek kullanıyorum. Ben yüzümü çoktan onunla bunu çıkarmaya gittim de zaten kullanmıştım. Sıra geldi tonik aşamasına. Şu sıralar 3 tane toniği dönüştürerek kullanıyorum. <laughs> Neden? Ben de bilmiyorum. Bunlardan bir tanesi haftada 3 kez yaptığım asit toniği. Ben haftada 3 kez eksfolyasyon işlemi için asit tonikleri yapmayı seviyorum. Ama güneşin ortaya çıkmasıyla birazcık her gündense haftada 3'e doğru, hatta cildimin ihtiyacı olduğunu hissediyorsam 4'e çıkardığım zamanlar da oluyor. Bu By Wish Trend'in %5'lik mandalik asitli toniği. Eğer yeni başlıyorsanız, cildinizin çok fazla eksfolyasyona ihtiyacı yoksa bunu kullanabilirsiniz. Mandelik asit EHA ailesi içerisindeki molekül boyu en büyük olan asitlerden bir tanesi olduğu gibi glikolik asitin aksine bir anda cildiniz en alt tabakalarına kadar ilerleyip cildinizi irite etmeden sakince eksfolyasyon sağlıyor. Ama cildinizde çok fazla beyaz nokta probleminiz varsa, milia gibi problemleriniz varsa mandelik asitin işleme hızı size yeterli gelmeyebilir. Yani daha çok içerisinde glikolik asit bulunan yerine doğru ilerlemenizi ben tavsiye ederim. Glikolik asit çünkü çok daha hızlı şekilde o tarz şeylere iyi geliyor. Diğeri ise Claris'in Supple Preparation Facial Tonic. Eğer ben 7 tonik yöntemi yapmak istiyorsam bugün, bu sıralar bunu kullanıyorum. Haxi Tonic'im bittikten sonra çünkü I Am From'un pirinçli olan toniğine geçtim. Bununla 7 tonik yöntemini yapmayı çok fazla sevmediğimi fark ettim. Yani çünkü içerisinde pirinç suyu olduğu için böyle biraz kireç suyu gibi <laughs> bir yapısı var. Öyle alakası yok ama üst üste uyguladığımda istediğim etkiyi alamadığımı fark ettim. O yüzden Claris zaten açıktı. Bununla devam ediyorum. Ama ve lakin bu pirinç toniğine resmen bayılıyorum. Cildinizi çok güzel şekilde aydınlatıyor. Cildinizi çok güzel şekilde nemlendiriyor. Tonik olarak uygulamak için çok sevdiğim bir ürün. Sabah akşam son dönemde bunu daha çok tercih ediyorum. Yani haftanın 3 günü akşamları asitle tonik yaptığımı düşünürsek geri kalan bütün günlerde neredeyse bunu kullanıyorum. Cildim aşırı aşırı kuruysa bununla bazen pamuk yardımıyla, elimle normalde yaptığım gibi değil, Claris'in bu ikili pamuklarını kullanıyorum ben biliyorsunuz. Onun daha Şimdi biraz daha bu daha yumuşak olan pamuğuyla 3 kez üst üste uygulayabiliyorum. Çünkü bu zaten cildinize toniği vermek için. Elimle uygulamayı sevmedim bunu, açıkçası öyle söyleyeyim. Neyse, bugün I Am From'un pirinçli toniğini kullanacağız. Bu toniği gerçekten çok seviyorum. Cildime verdiği o aydınlık hissiyatı her şeyden önce çok seviyorum. Ürünü kullanmadan önce benim size tavsiyem kesinlikle güzelce çalkalamanız. Çünkü dediğim gibi içerisinde pirinç olduğu için pirinç özleri çökme yapmasın. Bu Claris'in pamukları ile bunu uyguluyorum. Bu Claris'in pamuklarından defalarca söz ettim. Bir pamuğa bu kadar para vermek ne kadar mantıklı tartışılır ama bu cilt bakım ürünlerine bu kadar para veriyorsanız ürünleri pamuğun değil yüzünüzün emmesini tercih edersiniz diye düşünüyorum. Bu gibi toniğin neredeyse çoğu halen cildimde. Tabii ki de boynumu unutmayacağım. Boynuma da uyguluyorum. Olivier'in cilt bariyerini onarmak için olan Hyaluron esansını kullanıyorum. Neden Hyaluron tercih ettiğimi retinollerde anlatmıştım. Sabah cilt bakım rutinimde de söylemiştim. Bu hyaluron, hyaluronik asitin bir türevi ama hyaluron olanı, yani asit bağı olmayanı, yani cildinize daha hassas davrananı, öyle söyleyeyim. Bazen retinol kullandığınızda asit yazan her şey cildinizde yanmaya neden olabiliyor. Mesela Roaccutane kullananlarınızda birçoğundan mesaj alıyorum ben. Roaccutane kullanıyorum, yardımcı olacağını düşündüğüm için hyaluronik asit aldım ama cildim çok yanıyor. Çünkü hyaluronik asit ne kadar bir cilde nem verme ajanı olsa da içerisinde asit bulunduğu için bazı durumlarda, yani asit bağı bulunduğu için daha doğrusu problem çıkarabiliyor. Cilt hassasiyeti çok fazla arttıysa, şu anda gözümde bir şey var, onu çıkarmam lazım. Bu aşamadan sonra göz kremimi kullanıyorum. Son zamanlarda Benton'un bu fermente göz kremini kullanıyorum. Rootery'yi buna tercih ederim soranlarınız olursa, ama bu da içerisinde yine fermente olmuş çok güzel içerikler içeren, göz altlarınız çok kuruysa çok faydasını göreceğiniz bir ürün. Aynı zamanda eğer göz altlarınızda ince çizgiler varsa, çizgilenmeler varsa onlara yardım edecek olan bir fermente içerikler, özellikle cilde nem verme, yaşlanma etkilerini geçirme açısından çok başarılı olan ürünler. Bu kaş kemiği ve göz kemiğim boyunca kremi uyguluyorum. Şimdi sıra geldi seruma. Serumda iki farklı kombinasyon kullanıyoruz. Şimdi bazı günler bu ikiliyi, bazı günlerse birazdan göstereceğimi kullanıyorum. Bu leke videomda da ayrıntılı olarak size anlattığım Klairs'in Midnight Blue Youth Activating Drop'ları, yani peptit serumu. Bu anti-aging özelliği olan, cildinizin kendisini onarması için gerekli olan yapı taşlarına sahip olan bir serum. Bu peptit serumunu sürdükten sonra üzerine I Am From'un ginseng serumunu kullanıyorum. Bundan da çok fazla söz ettim. Peptit ve bu serum ikilisi benim cildimdeki çukurlarımı doldururken bana yardımcı olan ürünlerden bir tanesi olmuştu. Bu içerisinde %7'lik bir ginseng özleri içeren bir ürün. Ginseng zaten genel olarak anti-aging açısından, kan dolaşımını hızlandırma açısından önemli olan bir ürün. Bundan bir miktarını cildinize alıp tampon hareketlerle uyguluyorsunuz. Uyguladıktan sonra elinizi şu şekilde cildinizde tutup ısısıyla aktive ettiğinizde cildinizde hafif bir karıncalanmayla ısınma hissediyorsunuz. Bu karıncalanma ve ısınma sayesinde peptit serumunu yemeğini de verdiğinizi düşünürsek cildinizin, öyle söyleyeyim. Bunun sağladığı kan dolaşımı hızıyla birlikte cildinizdeki kan dolaşımınız hızlanıyor. Kan dolaşımı hızlandığı için cildin kendini onarma, yenileme hızı da artmış oluyor. Böylece yaralarınız, izleriniz daha hızlı geçerken cildinize sağlıklı bir ışıltı kazanmasında da yardımcı olmuş oluyorsunuz. Diğeri ise son yaklaşık böyle 20-25 gündür falan kullanmaya başladım. Bu Some By Mi'nin AHA, BHA, PHA çıktı bir de yeni yeni. PHA içeren 30 günlük Miracle Serumu bu. Bu içerisinde bunların yanı sıra çay ağacı yağı ile birlikte Centella bitkisinin esraklarını içeriyor. Eğer benim kanalımı bir süredir takip ediyorsanız Centella'dan çok söz ettiğimi ve benim en sevdiğim içeriklerden bir tanesi olduğunu çok iyi biliyorsunuzdur. İçerisinde %14,5 Centella içeriyor. Çay ağacı yağı olması, asitler içeriyor olması sayesinde de bütün bunları karıştırdığınızda sivilceyle olan savaşınızda muhteşem bir ürün ortaya çıkmış oluyor. Güzelce ürünü çalkaladıktan sonra 3-4 damla ürünü elime alıyorum ve tampon hareketlerle göz altlarım hariç cildime uyguluyorum. Bu içerindeki asitler sayesinde tıkalı olan gözeneklerinizi açarken, siyah noktalardan cildinizi kurtarırken cildinize aynı zamanda güzel bir parlaklık veriyor. Çünkü cildiniz de içerisi temizlenmiş oluyor. Gözenekleriniz temizlenmiş oluyor. İçerisindeki çay ağacı zaten antibakteriyel özelliği olan bir içerik. Yine sivilcelerinizden kurtulmanıza çok büyük etkisi olan içeriklerden. Ama bunun yanı sıra çok fazla akne ürününde görmediğiniz bir şey görüyorsunuz bu üründe. Cildinize çok güzel bir nem bırakıyor. Yani bu normalde benim kullandığım asit ürünlerinin çok fazla haşır neşir olduğum için hemen arkasından bir şey sürme ihtiyacını ortadan kaldıran bir ürün. Çok sevdiğim bir ürün oldu.
Centella zaten cildi yatıştırma, sakinleştirme, kızarıklıkları geçirme açısından çok güzel. 30 günlük bunun bir seti var. Şu anda halen kampanya devam ediyor mu bilmiyorum. Korendy'de devam eden bir kampanya vardı. Bu arada video içerisinde söz ettiğim bütün ürünleri Korendy'den alıyorum. Linkleriyle birlikte açıklamalar bölümünde bütün ürünler bulunuyor zaten. Yüz masajı ile ilgili ayrıntılı bir video gelecek. O yüzden bunların üzerinde çok fazla durmayacağım. Ama ben Jade Roller'ları kullanmaya başladım. Aynı zamanda Gua Sha kullanmaya başladım. Ardından tabii ki de nemlendirmeye geliyor. Benim her akşam rutinimde herhalde gördüğünüz şey kuşburnu yağı. Yağ faktörünün beyazlatma etkisi olan kuşburnu yağını kullanıyorum. 2-3 damladan fazla almıyorum. İhtiyacım yok çünkü. Bunu bütün cildime güzelce uyguluyorum. Ardından gua sha yapmaya başlayacağım. Kuşburnu yağının etkilerinden daha önce yine aynı şekilde kanalımda çok fazla söz ettim. Cildinizdeki asit kullanmadan, mesela yaşınız küçük, asit kullanmadan lekelerinizi geçirmekte, cildinizi beslemekte size çok yardımcı olacak olan ürünlerden bir tanesi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Halen almadıysanız. Cilt masajlarımı da yaptıktan sonra artık son basamağa geliyoruz. O da uyku maskesi. Halen Claris'in bu E vitaminli uyku maskesini kullanıyorum. İçerisinde niasin var. Gözeneklerinizin küçülmesi açısından, gözenek görünümünüzü azaltmak açısından, cildinize nem verme açısından çok başarılı olan bir uyku maskesi. Bir seneden uzun süre oldu herhalde ben bunu başladım kullanmaya. Halen bitiremedim. Zaten Kore ürünlerinin en güzel tarafı o. Ürünler aşırı konsantre olduğu için az az kullanıyorsunuz. Az az kullandığınız için neredeyse ürünler bir sene kadar gidiyor. Daha benim bir seneden önce bitirdiğim çok az ürünüm oldu. Çünkü dediğim gibi birkaç damlası işinizi görüyor. Bütün pipeti boşaltmanıza gerek kalmıyor. Bundan güzel. Oh, nemlendiricimi de sürdüm. Dudak maskemi uygulayacağım. Laneige'in dudak maskesini kullanıyorum. Burada değişen bir şey yok. Herhalde 2 senedir aynı şeyi kullanıyoruz. Benim cildimi lekelerden, sivilcelerden koruyabilmek adına olan güncel cilt bakım rutinim bu şekilde. Ben bütün Kore ürünlerimi Korendy'den satın alıyorum. Güncel indirim kodunu her şeyi açıklamalara sizler için bırakıyor olacağım. Umarım faydasını görürsünüz diyorum. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşça kalın.